Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok süper arkadaşlar, çok süper bir videoyla karşınızdayım. Bugün sıcak odadan son çıkan kazanır 1000 TL ödül. O zaman videomuza geçelim. Lan buranın üstüne ne olmuş?
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan okuduğunuz gibi bugün sıcak odadan son çıkan kazanır oynayacağız. Şu an bulunduğumuz bu ortam cidden aşırı sıcak. Ve birazdan biz abiye diyeceğiz ki bunun abi biraz daha odanın sıcaklığını yükselteceğiz. Bu şekilde oda daha çok sıcak olacak. Bakalım buradan en son kim çıkıyor, çok merak ediyorum cidden. Bugün yanımda Burak ve Fatih var. Bu arada kameraman da Seykan. Arkadaşlar kameraman Seykan'ın da kanalında iyi kartına koyacağım. Abone olmasını mutlaka öneriyorum. Bu arada bu videoda sizden tam tamına 7000 like bekliyorum. 7000 like gelirse efsane videolarla devam edeceğiz. Kanala abone değilseniz de aşağı inerek kanala abone olabilirsiniz. O zaman videoya başlayalım. Evet, şimdi dakikamız başladı. Şimdi ilk Burak beni keser misin? Burak beni keser.
Keseleyemem.
Hadi.
Ben sen keselemiyorsun ki.
Burak beni keselecek.
Arkadaşlar burada bir... Şimdi arkadaşlar bakın bununla köpük yapıyorsunuz. Bunu böyle bu çuval gibi bir şey arkadaşlar. Şöyle elin içine sok bayağı açık. Tamam ben köpüğü yapacağım, sen keseceksin.
Herkes ayrı ayrı.
Arkadaşlar bakın içinde köpük var, gel buraya. Bunun içinde bizim köpük şeyimiz var. Burada köpürtüyoruz böyle elimizi. Bak, bakın arkadaşlar şimdi bakın bundan köpük çıkacak. Bunları dökeceğim. Onu da köpüklendikten sonra Burak bunu kesecek. Fatih. Gel
Hadi yüzüme değil, yüzüme değil, yüzüme değil.
Yüzüme değil, yüzüme değil. Fatih ver müziği. Ver. Bak arkadaşlar köpük çok güzel çıkıyor. Kanka onu iyice köpürtsene şuradan. Fatih. Hiç köpük değil lan. Nasıl çıktı lan? Bir dakika bekle, bir daha yapacağım. Oğlum bak bu savaş başladı. Gerçekten sıcak sıcak yapıyor ya. Bak bu su ne kadar soğuk sen biliyor musun?
Arkadaşlar şu an oda cidden aşırı sıcak olmaya başladı. Zor zor nefes alıyoruz cidden.
İçeride sıcak sıcak su oğlum. Bak bak köpeğe bak. Bak bak köpeğe bak. Yat şuraya yat. Bak yat. Yat yat. Yat şuraya yat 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 yat.
Arkadaşlar şu an cidden çok sıcak.
Ne?
İnanılmaz bir sıcaklığı var.
Bakın arkadaşlar bakın.
Kanka dur kanka. Oğlum dur, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bakın bu bayağı etkisi.
Aa, dur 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 dur. Fatih ne yapıyor?
Şöyle şuraya yapacağım.
Bekliyorum. Ver bana.
Oğlum zaten oda çok sıcak oldu. Sen de sıcak su dökme.
Abi. Arkadaşlar ayağımı ne yaptı? Lan lan. Ah.
Fatih tutuyor mu? Tut tut tut. Aa, bana geliyor. Aa, bana geliyor. Çık lan önümden. Çık. Oğlum, oğlum, Lira bizim olacak. O 1000 lira bizim olacak. Ama şundan daha sıcak. Daha sıcak.
Arkadaşlar var ya kaynar.
<laughs>
Şu an oda cidden çok sıcak. Duvarları belki görebiliyorsunuzdur. Kamerada ne kadar net oluyor bilmiyorum ama aşırı sıcak. Bakın Burak yerde yatmaya başladı. Oğlum buralar soğuk lan. Arkadaşlar kendimize soğuk bir yer aramaya çalışıyoruz şu an. Oda aşırı sıcak. Cidden ne yapacağız bilmiyorum ama Fatih nasıl sence oda?
Ben bir böyle bir şey geçtim ya.
Çok sıcak. Arkadaşlar oda aşırı sıcak. Cidden. Şu an cidden çok sıcak. Ne yapacağız bilmiyorum. Biraz soğuk su doldurdum arkadaşlar. Şuradan bakın. Şu sıcak. Şu sıcak. Şu da soğuk. Bakın. Şimdi suyu biraz soğuk.
Onu
Dur, dur, dur. Şöyle dur. Şöyle dur. Şöyle dur. Ha, çevir. Sen de çevir. Çevir.
Çevir.
Oğlum onu çok az. Onu kırdım. Çevir.
Burak'ı çevirirsen onu da çevir.
Onu çevirdi. Şimdi Burak'ı sıcak odanın içinde döndürmeye çalışacağız. Bakın şuralarda.
Ne oluyor oğlum?
Görüyor musunuz? Efsane oldu. Çek, çek, çek. Arkadaşlar şimdi Burak'ı burada çevireceğiz. Yani şurası bir soğuk biraz. Bakın. Görüyor musunuz? Oo. Abi, çok iyi. Arkadaşlar burada çok iyi, çok soğuk.
Onu çevirme.
Oo, çok iyi şu an.
Bayağı bunu çevirebilirsin.
Vallahi midem bulandı. Şu an Burak'ın üstüne yapmış olduğu taş aşırı sıcak. Yani bu oda tamamen sıcak zaten. Çok sıcak cidden.
Hayır hayır hayır. Ne oluyor?
Benim geri döndüm. Arkadaşlar aşırı sıcak şu an.
Sen karşıya geçen böyle dönelim. Tamam kanka. Yani 3, 1.
Allah Allah. Ne kapı vuruyor ya?
Abi çok sıcak ya. Bir de ne yapacağız? Ne yapacağız Fatih? Bilmiyorum ki oğlum ya. Aa, Burak çıktı. Arkadaşlar Burak çıktı. Şu an sıcak odadan ilk çıkan Burak oldu arkadaşlar. Şu an sıcak odadan ilk çıkan Burak oldu. Aa, Fatih kaldı.
Burak arkadaşlar kafa kafaya vurdu. Nasıl oldu anlamadım.
Çok sıcak. Fatih kanka ne yapalım?
Ben bilmiyorum ya. Şimdi ikimiz de rakibiz sonuçta.
Tamam, ortada 1000 lira var.
Ortada 1000 lira var. Yani.
O zaman. Abi çıldıracağım, çok sıcak.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Vallahi bak daha fazla dayanacak gücüm kalmadı. Aşırı derece. Onur iyi misin lan? Onur iyi misin?
Oğlum soğuk yere götürün.
Onur iyi misin?
Dur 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 dur.
İyi misin oğlum?
Arkadaşlar çok kötüyüm şu an. Kanka. Şu an çok kötüyüz.
Onur iyi misin lan? Onur. Onur. Onur iyi misin?
Arkadaşlar çok kötüyüm. Abi ben çıkıyorum.
Onur çıkıyor. Onur.
Oğlum parkur mu yapalım? Ne var ne valla.
Oğlum ambulans falan mı çağırdın?
Kanka çok kötüyüm. Ya.
Ama ben gidip ambulans falan çağırıyorum.
Fatih çıktı. Abi. Fatih çıktı.
Ne? Oğlum ambulans çağırmaya gittim, manyak mısın?
Kanka odadan çıktı.
Bana oda diyor ya. Hadi oğlum tamam hadi hadi sen git. Tamam tamam hadi.
Şu an midem çok kötü. Fatih de odadan çıktı. Burak da bildiğiniz gibi odadan zaten çıkmıştı. Beyler o zaman kim kazandı? Ben kazandım.
İşte ya.
Çok güzel bir video ile karşınızda oldum. Sıcak odadan son çıkan kazanırdı. Bildiğiniz gibi ilk Burak çıktı. Şu an çok kötü, midem de bulanıyor. Ah, konuşamıyorum da. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Şu an videonun çıkışını bile yapamıyorum. O derece çok kötüyüm. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Aşağıdan videoyu ben de kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. Son bir kez şurada yüzümü bir yıkayacağım. Gel seni yüzümü. Şu anda son kez yüzümü yıkayacağım. Tamam, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Midem çok kötü bulanıyor şu an. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Siz adamsınız Onur Burak ailesi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Çok şükür. Bitti.